Oyun günden güne gelişiyor. Şimdi ise bu gelişimin başka bir göstergesi bir nokta yirmi nokta üç güncellemesi yayınlandı. Ve normal bir ara güncellemeden daha fazlası geldi oyuna. Like attıysanız hemen geçelim. İlk yeniliğimiz için yeni bir dünya oluşturmamız gerekiyor. Evet, yeniliğimiz deneyler kısmının içinde. Ve evet, bir yirmi bir güncellemesi. Tabi bu deneysel geçişi tanıtmayacağım. Çünkü zaten bir yirmi bir videosunu çektiğim zaman onları da tanıtmış olacağım. Bunu sadece geldiğini bilmenizi istedim. Trial Chambers falan ekliyor bu. Tabi tanıtılabilecek çok özellik var bununla alakalı ama bunu zaten dediğim gibi bir yirmi bir videosunda tanıtacağım. Neyse, bu özellik bu kadardı. Ayrıca ana menü ile alakalı bir özellik de var. Bildiğiniz gibi sağ üstte gördüğünüz gibi bu sarı metinler çıkıyor. Bunlara açılış metni deniyor. Ve eskiden bunları kapatamıyorduk. Eskiden. Ayarlar kısmında erişilebilirlik ayarlarına girdiğimiz zaman burada en altta nerede? Heh, yapıştırma metinlerini gizli yazıyor. Bunu açtığınız zaman gördüğünüz gibi gidiyor. Bunu fotoğraf çekerken kullanabilirsiniz veya sevmiyorsanız kapatabilirsiniz. Ama bizim gibi eski oyuncular mutlaka açılış metinleriyle birlikte oynar. Süslü çömlekleri yeni bir işlev eklendi. Artık içerilerinde eşya depolayabiliyorlar. Bunu şöyle göstereyim. İçine mesela yaprak koyalım. Elimde bir yaprak varsa ve süslü çömlek boşsa İçine böyle bu şekilde tıkladığımda koyabiliyorum gördüğünüz gibi. Tabii şu anda yaratıcılık modunda olduğum için envanterimde azalmıyor. Ve fark ettiyseniz koyduğumda üstünde duman çıkıyor. Eğer ki boş elle tıklarsam bu duman çıkmıyor. Sadece normal sallanıyor. Ve içine de bir şey koymuş olmuyorum. Ama dolu elle tıklarsam ve bunu geri almak için maalesef sağ tık falan yapamıyorum. Kırmam gerek. Kırdığım zaman gördüğünüz gibi. Bu şekilde macera haritaları falan da yapılabilir. Demir çıktı. Elmas çıktı. Aa, çizme çıktı. Kılıç çıktı. Ve kılıçla bunları da tuğlaya çevirebiliyoruz bu arada. Kazmayla falan da oluyor. Hepsiyle oluyor. Kalkan çıktı. Ok çıktı. Ve T N T çıktı. Bu şekilde savaş, macera gibi haritalar yapılabilir. Aa. Evet. Fakat bunun eklenmesinin sebebi de bir yirmi bir güncellemesiyle alakalı. Çünkü bunlar Trial Chambers'ta bulunabiliyorlar ve Trial Chambers'ta bir işlevi olsun istemişler ve bunu eklemişler. Bu arada kalkanları da bir işlevi geldi. Kalkanlar eskiden dümdüz tuttuğunuzda şu şekilde duruyordu. Ama artık kamerayı nereye çevirirseniz o şekilde hareket ediyorlar. Koruma açısı değişmiyor sanırım. Sadece görüntüsü olarak bir değişim. Ama gayet hoş duruyor. Bir başka değişiklik de yarasaya geldi. Şurada da uçuyor zaten, görüyorsunuz. Ama buradan bakmamız daha mantıklı. Yarasaların dokusu değiştirildi. Yarasalar artık bu şekilde kağıt gibi bir dokuya sahipler. Ya her tarafta gördüğünüz gibi artık kulakları daha büyük. Böyle bakınca fareye de benziyorlar. Yani bu şekilde biraz daha yarasaya benzemişler aslında. Eski halleri yarasa denmeyecek kadar kötüydü. Benzer bir değişim Vex'te de yaşanmıştı gördüğünüz gibi. Allah'a benzetmeye çalışmışlardı ama cidden devrim niteliğinde olmuştu ve Yarasalarınki de öyle oldu. Çimenler. Eskiden her ne kadar üç çeşit çimen olsa da buna uzun çimen, buna düz çimen, yani çimen deyip geçiyorduk. Buna da çimen bloğu diyorduk. Ama Mojang bu işe biraz el atmak istemiş ve şunu görmeyerek bunu şöyle yapalım. Uzun çimen ve kısa çimen olarak değiştirmiş. Uzun çimen gene aynı ama çimenin adını kısa çimen olarak değiştirmiş. Ve bu hala Türkçe'ye çevrilmemiş, short grass yazıyor orada. Gördüğünüz gibi I D'si bile değiştirildi. Ama Mojang'ın unuttuğu bir şey de bu çimen blokları. Yani eğer ki bu kısa çimense bu, bu ne? Kısa çimen mi uzun çimen mi? Niye buna isim vermediniz? Yani bana soracak olursanız buna orta çimen demeliler. Orta çimen. Evet. Gördüğünüz gibi zaten adı bile yok yani. Kısa çimen yaptılar bunda. Evet. Ender incilerine ses eklendi. Artık yere çarptıklarında Enderman sesi çıkarıyorlar. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Enderman'lerin ışınlanırken çıkardığı sesleri çıkarıyoruz. Ve aslında bu oyunun hikayesine de katkı sağlıyor. Enderman'lerin bunlarla ışınlandıklarını kanıtlıyor. Aa! Vurabiliyorum lan. Oyuna yeni bir komut eklendi. Bu komut ekleme pahası bir yirmiden beri devam ediyor. Ve bir yirmiden beri gereksiz şeyler eklense de bu sefer gerçekten işe yarayan ve kullanışlı bir komut eklenmiş. Tick komutu altı tane alt komuta sahip. Bunların her birini size göstereceğim. İlk olarak freeze komutu. Freeze komutuyla zamanı durdurabiliyorsunuz. Zaman şu anda durdu. Altların hiçbiri. Gördüğünüz gibi. Oyun şu anda tamamen dondu. Hatta size şöyle göstereyim. Güneş nerede? Gördüğünüz gibi güneş hareket etmiyor. Veya ben yere bir tane eşya atarsam havada kalacak. Freeze'de donduruyorum. Unfreeze'de oyunu yeniden başlatıyorum. Bu arada donmuşken tekrardan dondurursanız hiçbir şey olmuyor. Aynı şekilde. Unfreeze yaptım ve gördüğünüz gibi her şey eski haline döndü. Bir daha yaptım. Hatta bu pek tatmin edici olmadı, bir daha yapayım. Şöyle. Evet. Bu şekilde tick komutunu kullanabiliyorsunuz ama tick komutunun işe yaradığı tek yer oyunu durdurmak değil. Tick komutunun dört tane daha alt komutu var. Tick query. Bu zamanın işleyişini gösteriyor. Mesela tick speed, yani tıklama hızı saniyede yirmi. Bu normal bir sürede akan tick hızı. yirmi tick bir saniyeye eşit zaten. Tıklama başına ortalama süre. Bunun hakkında hiçbir fikrim yok. Özellikler falan. Burada da bir şeyler yazıyor. Yani bilmediğim şeyleri de biliyormuş gibi konuşmak istemiyorum. Sonrasında tick rate. Buradan tick hızını değiştirebiliyorsunuz. Mesela yirmi ya şu anda varsayılan olarak. Bunu değiştirebiliyorum. on beş. Artık oyun yüzde yirmi beş daha yavaş. Ben de mi yavaşladım lan? Aa, ben de yavaşlamışım. Şu anda her şey yüzde yirmi beş daha yavaş. Mesela ben tick rate'i bir yaparsam artık Bir tick bir s- Oha, bayağı yavaş bu arada. Tamam, yarısı hızını aldım. Bunu hızlandırabiliyorum. Abi oyunu yavaşlayınca yavaşlıyorum, hızlandırınca hızlanmıyorum. Abi hızlandırınca niye hızlanmıyor bu? Sonrasındaki alt komutumuz sprint ve step. Bunun için oyunu dondurmanız gerekiyor tick freeze komutuyla. Asıl olay burada başlıyor. Tick step komutuyla istediğiniz kadar tick atlayabiliyorsunuz veya saniye atlayabiliyorsunuz. Mesela ben on tick atlıyorum. Oyun şu anda on tick ilerledi. Veya beş saniye atlamak istiyorum. beş S. T koyarsanız tick atlıyor. S koyarsanız saniye atlıyor. Zaten baş harflerini anlayabilirsiniz. Böyle beş saniye. Yani burada canlıların hareketlerini anlayacaksınız. Ve bu arada mesela otuz saniye dediniz. Ama bitmek bilmiyor ve siz de durdurmak istiyorsunuz. Bunun için tick step stop yazıyorsunuz. Stop yazdığınızda mevcut bir akış varsa durduruyor. Gördüğünüz gibi. Üst üste basarsanız da devam eden bir onay adımı yok diyor. Sprint de aynı şekilde çalışıyor. Gene saniye var ve gün sistemi var bu sefer. D gün. Şu anda oyun hızlı bir şekilde ilerliyor. Bu zamanı hızlı bir şekilde atlatmaya çalışıyor. Ve bunda da stop'a basarsanız, bitirmek istiyorsanız stop'a basarsanız bu şekilde bitiyor. Ve bu sefer normal hızda ilerlemediği için size bir kayıt mesajı gönderiyor. Mesela ben sprint iki saniye desem yüz otuz dokuz tikle veya tik başına yedi nokta on altı milisaniye ile tamamladı diyor. Bir plugin yapımcısı değilseniz veya komutlarla uğraşmıyorsanız pek kullanmazsınız sanırım. Yani tick komutu da biraz uzun olsa bile bu kadardı. Sıradaki özellik. Ve son bir özellik var. O özelliği de gösterip hemen bitireyim. Oyuna iki yeni game rule eklendi. Game Rule Players Nether Portal Delay'leri. Creative ve Default olarak ikiye ayrılıyor. Default Survival modunda veya macera modunda, Creative ise yaratıcılık modunda Nether portalından geçme süreleri. Creative bir olarak, Default ise seksen olarak, yani dört saniye olarak ayarlı. Bunlar da tick şeklinde çalışıyor. İnsan gibi girince oluyor. Şöyle. Evet. Veya hayatta kalma modunda dört saniye diyordu hemen. bir, iki, üç, dört. Evet. dört saniye sanırım biraz hızlı saydım. Bu şekilde. Ha? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Ama ben bunları değiştirebiliyorum. Mesela yaratıcılık hızını yüze ayarlarım. Ve artık beş saniyede geçiyorum. Normal geçiş hızını da bir yapmak istiyorum. Default delay bir. Artık survival modunda da anında geçebilirim. Gördüğünüz gibi. Aslında bu gameplay de etkiler. Çünkü oradaki yaratıklardan kaçarken dört saniye beklemeniz gerekiyor. Veya bunu sıfır yapabilirsiniz. O da anında geçirtiyor. Yani bir saniye ile sıfır saniyenin arasında hiçbir şey yok. Ve merak edilen bir yer, eksi yaparsanız ne oluyor? Gene sıfırla aynı etkiyi gösteriyorlar. Veya bunu şu amaçla da kullanabilirsiniz. Serverınızda Nether'ı kapatmak istiyorsunuz. Bunu mesela yüz bin yapabilirsiniz. İnsanların bu şekilde yirmi bin saniye boyunca beklemeleri gerekecek. Ya ben böyle girerim yüz bin. Asla girmez bu da. Bir süre sonra sıkılır çıkarım zaten. Veya bunu abartabilirsiniz böyle.
Bir yere kadar tabi. İnsanlar altmış yıl boyunca falan beklemek zorunda kalırlar. Sadece yaratıcılık modundakiler girebilir. Veya onu da kapatırsınız, kimse giremez. Ya da insanları Nether'da hapsetmek istersiniz. Ve gene merak edilen kısımlardan biri. Bu game rule'lar End için çalışıyor mu? End portalına anında girebildiğimiz için pek bir şey değişmiyor aynen. Çünkü zaten End portalına anında girebiliyoruz. Elveda dünya.